Değerli basın mensupları, kıymetli Karasular, Saadet Partimizin olağan basın değerlendirmesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ilçemizde geçtiğimiz hafta vefat eden bütün vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hasta olan vatandaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan şifalar dileyerek başlamak istiyorum. Yine Karasuspor'umuzun geçen hafta almış olduğu galibiyetten ötürü tüm spor camiamızı, futbolcu arkadaşları, yönetim ekibi ve başkanı yürekten kutluyor ve tebrik ediyorum. Tabii Karasuspor'umuzun bu başarıda emeği olan bütün kardeşlerimi tebrik ederken aynı zamanda Karasuspor Başkanımızın geçtiğimiz hafta yapmış olduğu sitemi haklı buluyorum. Belediye olarak Karasuspor'umuzun ve Karasu'da faaliyet gösteren diğer futbol alanında olsun, gerek diğer alanlarda, spor alanlarında bütün spor kulüplerimize belediyemizin imkanı ölçüsünde her türlü olanağı sağlamak ve destek çıkmak durumundayız. Bu şekliyle gençlerimizi kötü alışkanlıklardan, madde bağımlılığından, internet üzerinden oynanan bahis kumar oyunlarından uzak tutarak gençlerimizin spor, sanat ve kültürel faaliyetlere yönlendirmemiz gerektiği kanaatindeyim ki gençlerimize bu şekilde sahip çıkabilelim. Bu vesileyle Karasuspor Başkanımızın yapmış olduğu sitemi haklı buluyorum ve her zaman her türlü yanında olup destekçi olduğumu ifade etmek istiyorum. Yine değerli basın mensupları, kıymetli Karasular, yaklaşık 2010 yılından beri, 14 yıl önceden beri evveliyatında belde olan Darıçayırı mahallemizde çimento fabrikası ve bununla birlikte malzeme ocakları kurulmak istendiği ifade edilmişti. O dönem mahalle halkımız, başta Emin Öztürk ağabeyimiz, Ali Talay ağabeyimiz, Şakir Aksoy ve Paralı muhtarımız Özcan Albayrak muhtarımız olmak üzere ciddi uğraşlar verildi. Yani bu mahallemizde bu fabrikanın, çimento fabrikasının kurulmak istendiği bölgede doğal kaynak sularının olduğu ve fabrikanın kurulmak istendiği bölgenin mahallelere çok yakın olmasından kaynaklı sağlık yönünden insanımızın sağlığını olumsuz etkileyeceğini, aynı zamanda o bölgede insanımız başta fındık olmak üzere üretim yaptığını, bu üretimin de olumsuz etkileyeceğini ifade edip mahkeme süreçlerini başlattılar ve şükürler olsun ki 14 yılın sonunda mahallemiz kurtuldu, mahalle halkımızın sağlığı kurtuldu ve Büyükşehir'in de desteğiyle birlikte Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, İklim Değişikliği Bakanlığı'nın ÇED raporunun burada kurulmak istenen fabrikaya ÇED raporu olarak olumsuz vermesini tebrik ediyorum. Olması gerektiği oldu ve bu süreçte şunu da ifade etmeden edemeyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi eski Grup Başkan Vekili Engin Özkoç Bey'in ve İlhan Cihaner Bey'in de bu süreçte ciddi katkıları oldu. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Darıçayırı mahallemizi, o mahallede bulunan doğal kaynak sularımızı kurtardıkları için onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Diğer bir mesele, değerli basın mensuplarımız, Karasu'da şu anda insanımızın birinci gündem maddesi haline gelmiş vaziyette parkomat uygulaması. Maalesef yazın sahilde UKOME'nin kararına uymayarak hukuksuz bir şekilde uygulanan uygulamalar herhalde belediyenin kasasına çok ciddi getiriler elde etti ki yazlık bölgesinde uygulanan bu uygulamayı merkezdeki insanımızın da uygulamak ve cebindeki parayı nasıl alırızın çalışmasını yapmaya karar verdi arkadaşlar. Değerli basın mensupları, ben şöyle bir şeye hiç şahit olmadım. Bir ilçede ilçeyi yöneten belediye başkanının o ilçe insanının bütün dertleriyle, bütün problemleriyle hemhal olması gerektiği kanaatindeyim. Yaklaşık 3 aydan beri özellikle geçim kaynağımızın %80'ini oluşturan fındık bölgesinde fındık insanımız, fındık çiftçimiz perişan vaziyette ve hala fındık fiyatı arzu ettiği rakamın neredeyse yarısında iken ben mevcuttaki belediye yönetiminin, belediye başkanının ya bu insanlar benim ilçemin insanı, bu ilçemde bu kadar çiftçi üretici var. Bunların sıkıntılarıyla bir dertleneyim de bunlara nasıl bir çözüm bulabilirim'e dair bir dertlendiğini şahit olmadım. Ama belediye gelir kalemlerini arttırmak için dertleriyle dertlenmediği vatandaşa hemen başvuruda bulunabiliyor Sayın Belediye Başkanımız. Ya Allah aşkına, geçtiğimiz haftaki basın açıklamamızda belediye gelir kalemlerini arttırmaya yönelik Sayın Başkan'ın bir defaya mahsus alacağız dediğine istinaden şöyle bir şey söylemiştim, hatırlayacaksınız. Oldu olacak milleti haraca bağlayalım. Bir defa değil sürekli gidip vatandaştan para alalım demiş idik. Yani ben bu sözlerimi bu kadar çabuk dinleyeceklerini bilseydim farklı şeyler söylerdim Sayın Başkan'a. Yani bu ertesi günü parkomat kararı alıp milleti neredeyse haraca bağlamak doğru bir alışkanlık değil arkadaşlar. Yani söylenen rakamlar 300 lira, 500 lira veya günlüğü 100 lira diyerek geçiştirebiliriz rakam olarak ama ben bunun alım gücüne bakıyorum. Günde 100 lira kaç ekmeğe tekabül ediyor? Bugün esnafımız, bu ilçede yaşayan insanlarımız inanın şu ekonomik zorluklar altında evine ekmek götürürken düşünen insanlarımız var. Elini cebine attığında ekmek alacak parası olmayan insanlarımız var. Hal böyleyken bu şehirde, bu ilçede yaşamayı zorlaştırmanın alemi ne, mantığı ne? Tekrar sormak istiyorum. Dolayısıyla alınan bu kararı tekrar gözden geçirilmelerini tavsiye ediyorum.
Bu kararı hatta iptal etmelerini istiyorum. Vatandaşımızın sırtına daha fazla yük koymayın arkadaşlar. Zaten sizin iktidarınız bu milletin sırtına koyduğu yük milletimizin belini büktü. Yeter, siz de ilave bir yük koymayın. Bu milletimiz taşıyacak takati kalmadı. Allah aşkına milletimizi rahat bırakın diye ifade etmek istiyorum. Diğer bir mesele, belediye başkanımız başta olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yeni mahallemizin asfaltlanmasıyla alakalı yapılan bu çalışmayı gerçekten tebrik ediyorum. İvedilikle asfalt sonrasında yapılacak çevre düzenlemesi ile alakalı çalışmaların yapılması ve önümüzdeki yaza yeni mahallemizin tamamen hazır olması gerektiğini de ifade etmiş olayım. Aynı şekilde artık sonbahara girdik. Yazın tozunu toprağını çekti insanlarımız merkez mahallelerimizin asfaltsızlığından kaynaklı. Yeni mahallede yapılan bu çalışmanın hız kesmeden ivedilikle merkezi mahallelere de yayılmasını talep ediyorum. Çocuklarımız okullara giderken evden çıktığında artık çamura basmadan, çukura basmadan, ıslanmadan okuluna gidebilsin arzusu içerisindeyiz. Evet değerli basın mensupları, kıymetli Karasullar. Malum iktidarımız aziz milletimizin sırtından geçinmeye o kadar alıştı ki artık daha fazla nimete ulaşmak için ne yapsak diye düşünürken milletimize kullanmadığı, harcamadığı kredi kartından 750 TL yıllık kesinti, bunu da tırnak içerisinde söylüyorum, savunma sanayinde kullanmak üzere yapacaklarını ifade ediyorlar. Şimdi elbette bir insan aldığı parayı harcayacak olduğu yeri milli duygularla süslerse ses çıkarılmaz olacaktır. Dolayısıyla bu arkadaşlar, bu iktidar geçmişte deprem adı altında toplanan birçok yardımın hesabını dahi veremezken bu milletten tekrar milli savunma adı altında alınan bu paraların nereye aktarılacağından zaten haberdar değiliz. Ki düşünmeye de sevk ediyorum değerli basın mensupları. Bu aziz millet, bu kadar çalışkan bu millet, yıllarca bu kadar vergi verdi, bu kadar özelleştirme yaptınız. Allah aşkına 20 yılın sonunda nasıl bir idare ortaya koydunuz ki milletimizin harcamadığı paradan vergi alır hale geldiniz, vergi almak mecburiyetinde kaldınız. Bizim anlayışımıza göre kazançtan vergi alınması gerekirken maalesef siz vergiyi zenginden almayarak hatta ve hatta fakirden topladığınız vergilerle etrafınızı zenginleştirdiniz sayın iktidar.
Dolayısıyla sizlerin hiçbir attığı adım hedefi vurmamışken bu taleplerinizde maalesef sorgulamak durumundayız. Çünkü hiçbir söylediğinize güvenmiyoruz. Çünkü maalesef yalan söylüyorsunuz. Dolayısıyla bu aziz milletimizin evlatlarından tekrar ifade ediyorum. Ne olur artık sırtına basmaktan vazgeçin. Milletimizin takati kalmadı artık. Vergi, tekrar vergi, ilave bir daha vergi, araçlardan ilave bir daha ÖTV, daha nereye kadar gidecek bu? Daha asgari ücretlimizin maaşını yatırmadan aldığınız vergiler, memurumuzun, çiftçimizin, emeklimizin parasını vermeden direkt kestiğiniz vergiler, bunları harcadığınız yerler meçhulken zenginlerin vergilerini daha kaç defa sıfırlayacaksınız? Daha bu aziz milletin sırtına kaç kilogram yük yükleyeceksiniz? Evet, değerli basın mensupları, kıymetli Karasular. Ülkemizde sanki bütün tartışmalar bitmiş, her şey çözülmüş gibi yine hedef şaşırtmayla alakalı bir anayasa tartışması gündemde. Burada peşinen şunu söyleyeyim. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne halel getirecek her türlü adımın karşısında oluruz. Her türlü adım atanın ayağını kırarız. Bu aziz milletimizin evlatları bu toprakları vatan kılmak için ödemiş olduğu bedel gözümüzün önünde, tarihimizin akışı içerisinde hepimizin hafızalarında tazeliğini koruyor. Dolayısıyla bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne hiç kimsenin kastetmesine ne göz yumarız, ne müsaade ederiz, ne de bunun tartışmaya açılmasının bir payandası oluruz. Lakin bugün Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin esas gündemi sokağa çıkalım, ekonomi, işsizlik, gençlerimizin içerisinde bulunduğu durum, gençlerimizin kumar bataklığında uyuşturucu madde bağımlılığıyla pençesinde can çekişir vaziyette. Bugün etrafımız neredeyse sarılmış ateş çemberi ve savaş kapımızdayken bugün anayasa tartışmaları beyhude ve boş, aynı zamanda gündemi değiştirmekten başka bir şey değil arkadaşlar. Ülkemizde tarım bitmiş, hayvancılık bitmiş, üretmek için mücadele insanlar ürettikçe tükenir vaziyetteyken sanki bu problemlerin tamamının çözümü anayasa değişikliğiymiş gibi gündem değiştirmek beyhude ve boştur. Bu boş lafları, boş lakırdıları bırakın da şu aziz milletimizin problemlerine odaklanın. Onları çözmek için vakit harcayın sayın iktidar.
Değerli basın mensupları, kıymetli Karasular, diğer bir önemli maddemiz Filistin ve Gazze. Bu konuyla alakalı şunu ifade etmek istiyorum. Bir yılı aştı. Gazze'de artık orayı vatan bilen Gazze'nin evlatları o topraklarını asla terk etmedi, terk etmeyecek de. Onlar o mücadeleyi yaparken bizler onların mücadelesinde yalnız bırakalım diye ortaya atılan safsata, yalan, işte onlar da topraklarını satmasaydı onlar da efendim bizi arkamızdan vurdu gibi safsata, yalanlar çok şükür bu milletin bağrında yer tutmadı. Çünkü aziz milletimiz gerçekleri biliyor. Dolayısıyla o mücadele noktasında başta Hamas olmak üzere diğer direniş gruplarının hepsini alınlarından öpüp bağrıma basıyorum. Burada ben Sayın Cumhurbaşkanımızın bir ifadesine istinaden birkaç kelam edip müsaade isteyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımız geçenlerde şunu ifade etti. Vaat edilmiş topraklar hayalini sürdüren İsrail yönetimi dini fanatizmle hareket ederek Lübnan ve Filistin'den sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim topraklarımızdır diye bir ifade kullandı. Ben bu ifadeye istinaden birkaç soru sormak istiyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza. Sayın Cumhurbaşkanım, siz İsrail'i ekonomik alanda başarıya ulaştıran OECD üyeliğini veto etme hakkınız varken veto etmeyip OECD üyeliğine onay verdiğinizde de İsrail'in esas hedefi bizim topraklarımızdı. Siz 2007'de Şimon Peres, İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'i Gazi Meclisimizde konuşturup ayakta alkışladığınız tarihlerde de Siyonist İsrail'in ana hedefi bizim topraklarımızdı. Sayın Cumhurbaşkanım, siz Büyük Ortadoğu Projesi eş başkanlığını övünçle gündüz bir vakti hava fişekleri atarak gündüz vakti kutlama yaparken de Büyük Ortadoğu Projesi'nin esas hedefi bu aziz vatanın topraklarıydı. Günaydın iktidar, siz yeni uyanmış olabilirsiniz. Siz asıl hedefin topraklarımız olduğunu söylediğiniz esnada dahi geçtiğimiz ay Gazze'de bu katliam devam ederken 92 tane gemiyle İsrail'e lojistik malzeme gönderdiğinizde de asıl hedef Türkiye topraklarıydı ve siz bunu söylerken aynı anda da 92 tane gemiyle İsrail'e lojistik destek sağlıyorsunuz. Bu ne tezat bir durumdur Allah aşkına. Ana hedefi bizim topraklarımız olan Siyonist bir terör devletine lojistik destek sağlamak hangi akla hizmettir? Bunu da sormak istiyorum. Ben bu sualleri sorarken Sayın Cumhurbaşkanımıza bir iftira, bir yalan, bir ithamda bulunmuyorum. Bizzat kendisinin ifadesi üstüne bunları resmi kaynaklarla söylüyorum. Yine şunu ifade etmek istiyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız hatırlayınız. Türkiye ABD'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir ve çok yönlü destek olmaktadır dediğinde, yani Irak işgal edildiğinde de ana hedef Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin topraklarıydı sayın iktidar. Siz İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacaktır dediğinizde de esas hedef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi Sayın Cumhurbaşkanım. Yine asil Türk milletinin evlatlarına, asil askerlerimize Siyonist bez parçasını taşıtırken de esas hedef Türkiye Cumhuriyeti topraklarıydı. Siz yeni mi uyandınız sayın iktidar? Günaydın iktidar. Bu ülkeyi asla bölünmesine müsaade etmeyeceğiz. Bilerek veya bilmeyerek Siyonist İsrail'e hizmet edenleri uyandırmak için bütün gücümüzle çalışacağız. Bu uyandırma vazifesini yeri gelecek yalvararak yapacağız. Yeri gelecek yakasından sirkelek yapacağız. Yeri gelecek şefkat tokatıyla uyandıracağız. Ama uyandıracağız. Çünkü Siyonizme hizmet etmekten vazgeçsinler diye bunları yapacağız. Evet değerli basın mensupları, kıymetli Karasular. Bu haftaki basın değerlendirmemizin sonuna geldik. Basın toplantımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Değerli Karasu halkına da hayırlı bir haftalar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.